Selamlar arkadaşlar. Krem Şanti kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kahvaltıların ve akşam 5 çaylarının en sevilen lezzetlerinden biri olan patates salatası tarifini yapacağız. Yine oldukça kolay ve basit bir tarif ve neredeyse tarifimizin tüm malzemeleri hepimizin evinde olan malzemelerden. Zaman kaybetmeden isterseniz malzemelerimize geçelim. Patates salatası için gerekli olan malzemeler nelerdir? 2 adet büyük boy patates, 6-7 yemek kaşığı kadar zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1,5 çay kaşığı nane, 1,5 çay kaşığı acı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı sumak, 2 adet yumurta, 1 adet büyük boy yemeklik doğranmış soğan, 10-15 dal kadar ince ince doğranmış maydanoz, 2-3 dal kadar ince ince doğranmış taze soğan ve malzemelerimizden sonuncusu olarak yarım adet suya sıkılmış limon. Patates salatasında haşlanmış yumurta sevmiyorsanız haşlanmış yumurtayı çıkarabilirsiniz. Koymak zorunda değilsiniz. Salatamız yeşilliklerle ve diğer baharatlarla da oldukça lezzetli oluyor. Patates salatamız için gerekli olan tüm malzemeler bu kadardı. İsterseniz şimdi hep birlikte salatamızın hazırlık aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, öncelik olarak soymuş olduğum patateslerimi küp küp doğrayacağım. Evet arkadaşlar, yüksek ateşi açmış olduğum ocağıma düdüklü tenceremi aldım ve içerisine doğramış olduğum patateslerimi ekledim. Şimdi tencereme patateslerimin üzerine örtecek kadar su ilave ediyorum. Patateslerimizi haşlayacağız arkadaşlar. Ben patateslerimi daha kısa sürdüğü için düdüklü tencerede haşlayacağım. Şimdi tenceremin kapağını kapatıp patateslerimi yumuşayana kadar haşlayacağım. Evet arkadaşlar, yüksek ateşi açmış olduğum ocağıma görmüş olduğunuz gibi yumurtalarımı haşlamak için aldım. Şimdi yumurtalarımızı yüksek ateşte kaynatalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yumurtalarım şu an kaynadı. Ocağımı orta ateşe alıp bu şekilde 10 dakika daha haşladıktan sonra yumurtalarımı ocaktan alacağım. Evet arkadaşlar, yumurtalarımız haşlanana kadar bir taraftan soğanlarımızı kavuralım. Orta ateşi açmış olduğunuz ocağınıza uygun bir tava alın ve içerisine sıvı yağımızı ekleyelim. Soğanlarımızı ekleyelim. Ve soğanlarımız pembeleşene kadar sürekli çevirerek karıştıralım. Pembeleşen soğanlarımı şimdi ocaktan alıyorum. Evet arkadaşlar, haşlanan patateslerimi suyunu süzüp cam bir kaba aldım. Şimdi ocaktan almış olduğum pembeleşene kadar kavurduğum soğanlarımı ekliyorum. Daha sonra haşlamış olduğum yumurtalarımı küp küp doğruyorum. Ve şimdi kabımın içerisine sırasıyla taze soğan ve maydanozlarımı ekliyorum.
Tüm malzemelerimi ekledikten sonra malzemelerim özleşene kadar güzelce karıştırıyorum. Sunum testinden herkese merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi patates salatam şu an hazır. Servis tabağına aldım. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu sonuna kadar izleyip beğendiyseniz emeğe saygı olarak beğen butonuna basarak beğendim demeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olarak zil simgesini aktif hale getirmeyi unutmayın. Bir sonraki yeni tarifte görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.